Kanal Urfa ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Günün öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Şanlıurfa 897 adet konutun temel atma ve 659 konut 61 dükkan anahtar teslim törenine katılmak üzere Şanlıurfa'ya geldi. Erdoğan ekonomik sıkıntı ve hayat pahalılığını yine biz çözeceğiz dedi.
İşte Şanlıurfa, işte Türkiye sevdalısı lider.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Şanlıurfa 897 afet konutu temel atma ve 659 konut 61 dükkan anahtar teslim töreninde Şanlıurfalılara hitap etti.
Bu Bay Bay Kemal'in temellerine benzemez ha.
Şanlıurfa'da 8.000'i konut, 3.000'i köy evi olmak üzere 11.000 ev yaparak depremzedelerimizi yeni yuvalarına kavuşturacağız diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan şu ifadelere yer verdi.
Bilim insanlarınca asrın felaketi yaşayanlar tarafından küçük kıyamet olarak tarif edilen deprem yükünün altında kalmadı. Tabii depremde yıkılan şehirlerimizi ayağa kaldırırken sadece konut yapmakla da kalmıyoruz. Okuluyla, hastanesiyle, altyapısıyla, parkıyla, işyerleriyle adeta yeni şehirler inşa ediyoruz. Bu kapsamda Şanlıurfa'mızda da 8 bini konut, 3 bini köy evi olmak üzere 11 bin ev yaparak depremzedelerimizi yeni yuvalarına kavuşturacağız.
Ülkenin sorunlarını nasıl biz çözdüysek, bugünkü sorunlarını da çözecek olan biziz diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan sözlerini şöyle sürdürdü.
Bu ülkenin geçtiğimiz 21 yıldaki tüm meselelerini nasıl biz çözdüysek, bugünkü sıkıntılarının çözüm adresi Allah'ın izniyle yine biziz. Ötekiler sadece sıkıntıları biliyor. Biz ise hem sıkıntıları hem çözüm yollarını biliyoruz. Ötekiler sadece gözünü iktidarın nimetlerine dikmiş. Biz ise iktidarın, ülkenin ve milletin hayrı için nasıl kullanılacağını biliyoruz. Şu güzelim Şanlıurfa Havalimanı'nı kimler yaptı?
Şanlıurfa'ya son 20 yılda 138 milyar lira tutarında kamuya yatırım yaptıklarını ifade eden Cumhurbaşkanı Erdoğan muhalefete yüklendi.
Bakınız sadece Şanlıurfa'ya son 20 yılda güncel rakamlarla toplamda ne kadar yatırım yaptık biliyor musunuz? 138 milyar lira tutarında kamu yatırımı yaptık Şanlıurfa'ya. Biz yaptık. Peki bu muhalefetin acaba yaptığı bu noktada bir şey var mı? Bay Bay Kemal'in Ankara Büyükşehir, İstanbul Büyükşehir, İzmir Büyükşehir. Ya ne yaptınız buralarda?
Konuşmaların sonunda 897 adet afet konutunun temeli atılarak hayırlı olsun temennisinde bulunuldu.
Bismillah.
Değerli izleyenler, dün temel atma ve anahtar teslim törenine katılmak için Şanlıurfa'ya gelen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı görmek isteyen vatandaşlar miting alanına akın etti. Miting alanına toplanan vatandaşlar Kanal Urfa mikrofonlarına Erdoğan sevgisini anlattılar.
Tayyip Baba, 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 Tayyip Baba, Erdoğan, Tayyip Baba. Gurur duyuyoruz başkanım, sizinle gurur duyuyoruz. Daima sizinleyiz. Recep Tayyip Erdoğan. Suruç sizinle gurur duyuyor. Suruç'tan geldik biz. Valla çok seviniyoruz. İnşallah başkanımız kazanır. Biz de Tayyip Erdoğan için geldik. Her zaman yanındayız. Erdoğan'ı destekliyoruz, buradayız şu an. Suruç Erdoğan'ı destekliyoruz sonuna kadar. Biz Recep Tayyip Erdoğan destekliyoruz.
Abi Allah Cumhurbaşkanı başımızdan eksik etmesin. Biz hastaneye gidemiyorduk. Biz doktorlara gidemiyorduk. O günleri unuttuk. Cenazelerimizi çıkaramıyorduk. Vallahi ki rehin kalıyorlardı. Ama bu millet unuttuk. Keşke unutmaya, keşke unutmaya, keşke bu millet doğru yöne yöne. Yaşasın Erdoğan, yaşasın.
Sersera serçava gelsin. Biz oyumuz vereceğiz Allah'ın izniyle. Başkanımız yardımcı olacağız inşallah.
Vallahi ben de bu günü bekliyordum bugüne kadar. İngiltere'den geliyorum reisi görmek için. Elimizde var gücümüzle çalışacağız. Başka dedim.
Reise başarılar dilerim. Zaten reisi biliyoruz. Bütün var gücümüzle destekliyoruz.
Biz babamız için biz geldik. Tayyip Erdoğan için geldik. Erdoğan'ın arkasındayız ölüme kadar. Teşekkür ederim. Biz Tayyip Erdoğan'ın ölüme kadar peşindeyiz.
İnşallah kazanır. İnşallah kazanır. Hepimiz onun arkasındadır. Ölüme kadar arkasındadır.
Var ya. Burada Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a sonsuz selamlar olsun, saygılar olsun. Sonuna kadar onu destekliyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Şanlıurfa'da depremzede ve selzede ailelerle iftar yemeğinde bir araya geldi. Burada milli güvenlik meselesine değinen Erdoğan, ülkemizin güvenliğini tehlikeye sokmaya eyvallah etmeyeceğiz dedi.
Dün Kocaeli'de hem şehir hastanemizi açtık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Şanlıurfa'daki deprem konutları temel atma ve anahtar teslim töreninin ardından depremzede ve selzede vatandaşlarla beraber iftar yemeğine katıldı.
Böylece deprem bölgesinde 100 binin üzerinde konut ve köy evinin inşa süreci başladı.
Herkesin mübarek Kadir Gecesi'ni kutlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, üst üste gelen felaketlerden dolayı geçmiş olsun dileklerini ileterek şöyle konuştu.
Şanlıurfa'da da 11 bin konut ve köy evi inşa edeceğiz. Her birinizi yeni yuvalarınıza kavuşturuncaya kadar çalışacağız. Benim Urfalı kardeşlerim tamamen huzura erene dek, gönül huzuruyla işine, gücüne, hayatına dönene dek yanınızda olmayı sürdüreceğiz.
Sınırlarımızın ötesindeki tehlikeye de değinen Erdoğan sözlerine şöyle sürdürdü.
Terör örgütlerinin topraklarımızdan defolup gitmesi elbette önemlidir. Ama kalıcı güvenliğimiz açısından ülkemiz içinde tek bir teröristin dahi kalmaması yeterli değildir. Silahının namlusu Türkiye'ye dönük teröristlerin olduğu her yer bekamıza yönelik bir tehdit kaynağıdır. Aynel Arap'ta terörist varsa Suruç nasıl emniyet içinde olabilir? Tel Abyad'da istikrarsızlık varsa Akçakale nasıl huzura erebilir? Bu durum bilhassa sınır hattındaki il ve ilçelerimizin tamamı için geçerlidir. Türkiye'nin milli güvenliği hudutlarımızın dışında başlamaktadır. Bölgemiz sükunete kavuşmadan biz başımızı yastığa huzurla koyamayız. Hemen yanı başımızda terör örgütleri yuvalanmışken, teröristler ellerini kollarını sallayarak gezerken kendimizi rahat hissedemeyiz.
Suriye'nin veya Irak'ın kuzeyinde hava gücüyle, kara gücüyle, asimetrik silahlarla donatılmış bir terör oluşumu varken biz asla güvende olamayız. Bu ülkeleri güvenliğe, huzura, refaha hasret bırakanların gayesi Türkiye'yi de aynı cendereye sokmaktır. Biz işte buna izin vermedik. Vermeyeceğiz. İnşallah önümüzdeki dönemde aynı doğrultudaki gayretlerimizi artırarak sürdüreceğiz.
Yedili Koalisyon'un Edirne cezaevinde tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş ve İmralı'da tutuklu bulunan terörist elebaşı Abdullah Öcalan'ı çıkartmak amacında olduğunu belirten Erdoğan şöyle konuştu.
Bu Selo şimdi nerede? Edirne'de. Bay Bay Kemal ne diyor? Geleceğiz ve Selo'yu da cezaevinden çıkaracağız. Bitmedi. Bir de evlat katili. O da nerede? Adada. Neymiş? Onu da çıkaracaklarmış. Ya ne zamandan beri katiller bir hukuk devletinde onların çıkarılmasına yönelik söz verip onları çıkaracağız diyerek oy topluyorlar. Türkiye bir terör devleti değildir.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Mehmet Ali Cevheri Birecik ilçesinde gerçekleşen afet konutlarının temel atma törenine katıldı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açılışı yapılan 897 afet konut temel atma, 659 konut ve 61 dükkan anahtar teslim töreni Bireciklilerden yoğun ilgi gördü. Şanlıurfa'ya gelen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mitingde bağlantı kurarak gerçekleştirdiği temel atma törenlerinde Birecik ilçesinde milletvekili adayı Mehmet Ali Cevheri, Birecik Belediye Başkanı ve Birecik Kaymakamı Kadir Duman hazır bulundu. Temel atma merasiminin ardından duaların edildiği alanda halka seslenen Cevheri, 6 Şubat'ta yaşanan deprem afeti 11 ilimizi etkiledi ve bu illerden biri de Şanlıurfa olmuştu. Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Şanlıurfa'mızda Eyyubiye ilçemiz başta olmak üzere Birecik ilçemizde de 534 konutun temeli atıldı. Firma yetkililerimizin de ifade ettiği gibi 9 ayda bu konutlar teslim edilecek ve bu kısa süre içerisinde insanlarımız havalar soğumadan evlerine girmiş olacaklar. Cenab-ı Allah bir daha böyle bir afeti bizlere yaşatmasın dedi.
Değerli izleyenler, Eskişehir merkezi Şanlıurfa dahil 4 ilde gerçekleştirilen nitelikli dolandırıcılık operasyonunda yakalanan 4 şüpheli adliyeye sevk edildi.
Şanlıurfa dahil 4 ilde nitelikli dolandırıcılık operasyonu düzenlendi. Edinilen bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince Eskişehir Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Eskişehir merkezli 4 ilde operasyon düzenlendi. Eskişehir, İstanbul, Şanlıurfa ve Uşak'ta gerçekleştirilen operasyonlar sonucu nitelikli dolandırıcılık suçu çerçevesinde Recep Ç., Türkan T., İsmail T. ve Okan S. yakalanarak gözaltına alındı. Yapılan operasyonlarda şüphelilere ait bir adet tabancayla mağdurlara ait suça konu evraklar ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheli şahıslar emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Kendilerini kamu görevlisi olarak tanıtan şahısların çok sayıda kişiyi kamu kurumlarında işe yerleştirme, KOSGEB'ten kredi çekme, evlilik, icradan araç satın alma, tayin ve atama vaadi gibi yöntemlerle dolandırdığı öğrenildi.
Şanlıurfa Bağımsız Milletvekili adayı Mustafa Hakkı Bucak'ın Hilvan'da seçim bürosu açıldı. Bucak'a ilgi yoğun olurken Bucak katılan herkese teşekkür etti.
28. dönem milletvekili seçimine Şanlıurfa'dan bağımsız aday olarak katılan Mustafa Hakkı Bucak'ın seçim çalışmaları devam ederken Hilvan'da seçim bürosunun açılışı gerçekleştirildi. Yoğun katılımın olduğu büronun açılışına katılan bağımsız aday Bucak, kendisini destekleyen ve açılışa katılan herkesle tokalaşarak destek istedi. Büro açılışında konuşan Bucak, Hilvan'ın neye ihtiyacı olduğunu biliyoruz ve bu yüzden desteklerinizi bekliyoruz diyerek şu ifadelere yer verdi.
Buraya gelen kalabalığa çok teşekkür ediyorum. Bizi mahcup ettiler. Bu kadar sevgiye layık olmaya çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız. Hilvan'ın sorunlarını biliyoruz. Hilvan'la ilişkilerimiz gayet iyi. İhtiyaçlarını biliyoruz. Bütün Hilvan için elimizden gelen tüm mücadeleyi yapacağız. Seçilir miyiz, seçilmez miyiz bilmiyorum. Fakat Hilvan için mücadele vereceğiz. Söz veriyorum burada.
Bucak'ı destekleyen ve ona destek veren vatandaşlar da dik dur, eğilme, Hilvan seninle sloganları attı.
14 Mayıs seçimlerinde oy kullanacak seçmen sayılarına ilişkin açıklamalarda bulunan YSK Başkanı Yener, toplam seçmen sayısının 64 milyon 113 bin 941 olduğunu, ilk kez oy kullanacak seçmen sayısının ise 4 milyonu geçtiğini söyledi.
Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener, 14 Mayıs seçimlerinde oy kullanacak seçmen sayısına ilişkin açıklama yaptı. Yener, yurt içinde ve yurt dışında toplam seçmen sayısının 64 milyon 113 bin 941 olduğunu ifade ederek şöyle konuştu.
Yurt içinde seçmen sayımız 60 milyon 697 bin 843 olup bunun 30 milyon 710 bin 790'ını yani %50.60'ını kadın seçmenlerimiz oluşturmakta. 29 bin 987 bin 053 erkek seçmen sayımız bulunmakta. Yani seçmenlerimizin %49,40'ını yurt içinde erkek seçmenlerimiz oluşturmaktadır.
14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak seçimde ilk kez oy kullanacak seçmen sayısını da açıklayan Yener, sözlerini şöyle sürdürdü.
14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak olan seçimde ilk kez oy kullanacak seçmen sayısı ise 4 milyon 904 bin 672 olup Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci tura kalması halinde ilk kez oy kullanacak bu seçmen sayısına ilaveten 47.523 seçmen de 28 Mayıs 2023 tarihinde ilk kez oy kullanacaktır.
Birinci sırada, ikinci sırada Bağımsız Türkiye Partisi.
2023 genel seçimlerinde AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı olan Abdurrahim Toru'ya destekler devam ediyor. Seçim bürosuna gelen vatandaşlar hedef Türkiye 100 yılı için Başkan Erdoğan dedi.
Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesi Kuyubaşı Kavşağı'nda bulunan Abdurrahim Toru'nun seçim bürosuna ziyaretler devam ediyor. AK Parti'ye ve Toru'ya destek olmak için mahalle muhtarları, kanaat önderleri, STK temsilcilerinin yanı sıra milletvekili aday adayları da seçim bürosuna ziyarette bulunuyor. Yaşlısı genci demeden destek için seçim bürosuna gelenler arasında yer alan ve destek sözü veren 28. dönem milletvekili aday adayı Aslan Aslan şöyle konuştu.
Sayın Vekilimizin ziyaretine geldik. Hem hayırlı olsun diyoruz.
1'de olsun, 14'te olsun gönlümüzün vekili, rahmetli İbrahim Bey'in kardeşim İbrahim torunu rahmetle anıyorum. Biz her zaman kendilerinin yanındayız. Kendilerine destekimiz sonsuzdur. Toru ailesi olarak benim de her zaman kardeş ve aile bir aile kendimizi görüyoruz. Aynı zamanda akrabalığımız da var. Biz Toru ailesini inşallah gelecekte Abdurrahim Bey'i inşallah daha güzel bir başka mevkilerde görmek isteriz. Allah yar ve yardımcısı olsun. Ben her iki partinin de bizim de partimiz olduğunu hem MHP hem AK Parti Cumhur İttifakı olarak reisimizin yanındayız sonuna kadar. Rabbim de bütün adaylarımıza ufukları, yolları açık olsun. Destekimiz kendilerine sonsuz.
Seçim bürosunda kendisini yalnız bırakmayan destekçilerine teşekkür eden AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Abdurrahim Toru ise tüm vatandaşları seçim bürosuna davet etti.
Aslan Aslan amcaya bizim seçim bürosunu ziyaret ettiği için kendisine teşekkür ederiz. Biz büromuzu açtık. Bütün misafirlerimizi bekliyoruz. İnşallah 14 Mayıs'ta da AK Parti'nin çok iyi bir şekilde burada oy alıp 14'te 14 çıkma hedefiyle son günümüze kadar çalışıp sahada olacağız inşallah. Tüm halkımızdan destek ve dualarını bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Şanlıurfa'da Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmaların bilançosu açıklandı. Buna göre toplamda 2686 sürücüye ceza kesildi.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü 1-15 Nisan tarihleri arasında gerçekleştirilen çalışmalara ilişkin açıklama yaptı. Buna göre kent genelinde Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmaların neticesinde 2686 sürücüye cezalar kesildi. Konuyla ilgili olarak gelen açıklama şu şekilde. Trafik Denetleme Şube Müdürlüğümüzce 01.04.2023 ve 15.04.2023 tarihleri arasında yapılan çalışmalar kapsamında Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nce 01.04.2023, 15.04.2023 tarihleri arasında yapılan denetimlerde 21 araç sürücüsüne alkollü araç kullanmak ve emniyet kemeri takmamaktan, 4 araç sürücüsüne hız ihlali yapmaktan, 60 araç sürücüsüne kırmızı ışık ihlalinden, 5 araç sürücüsüne makas, drift ve abartı egzoz ihlalinden, 65 araç sürücüsüne seyir halinde cep telefonu kullanmaktan, 31 motosiklet sürücüsüne kask, gözlük bulundurmamak ve kullanmamaktan, 1325 araç sürücüsüne yasal park yapmaktan cezai işlem uygulanmıştır.
Karaköprü Balıkayağı Bulvarı'nda köprülü kavşak projesi için çalışmalarını sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, ilçede bulunan mezarlıkta fethi kabir işlemini tamamladığı 221 mezarlığı yeni yerlerine taşıdı.
Şehir merkezinde trafik sorununa kararlı ve kesin çözümler üreten Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün vizyoner projelerini birer birer hayata geçirerek şehir içi ulaşımın nefes alması sağlanıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün girişimleriyle Balıkayağı Bulvarı'nda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile birlikte Şanlıurfa'ya bir köprülü kavşak daha kazandırılıyor. Köprülü Kavşak projesinin yapılacağı ilçe girişindeki Karaköprü Aile Mezarlığı'nda Fethi Kabir işlemi tamamlandı. Fethi Kabir işlemi tamamlanan mezarlıktaki mezarlar aileler ve görevlilerin gözetiminde başka mezarlıklara nakledildi. Ailelerin gözetiminde yapılan nakillerde 221 mezar yeni yerine taşındı. Mezarlıkların taşınmasıyla birlikte mezarlık alanında yol genişletme çalışması başlatıldı. Mezarlık içerisinde bulunan ağaçlar özenle yerlerinden makineler aracılığıyla çıkartılarak başka alanlarda kullanılmak üzere park ve bahçelere nakledildi.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Nihat Kılıç Suruç'ta bir dizi ziyaretler gerçekleştirdi. Suruçlu vatandaşların talep ve önerilerini dinleyen Kılıç, yeni dönem için projelerini anlattı.
14 Mayıs'ta gerçekleştirilecek olan genel seçimler için seçim çalışmalarına devam eden AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Nihat Kılıç, Türkiye Yüzyılı için doğru zaman, doğru adam, doğru adımlarla yola devam sloganıyla vatandaşlardan destek istedi. Sabahın erken saatlerinde Suruç'taki temaslarına başlayan Nihat Kılıç, ilk olarak sebze ve meyveciler esnafını ziyaret ederek esnafın duasını aldı. Ardından ilçede gidilmedik yer bırakmayan Kılıç, vatandaşlardan 14 Mayıs'ta destek sözü aldı. Vatandaşların samimi ve sıcak karşılamalarından dolayı teşekkür eden Milletvekili adayı Nihat Kılıç, Allah'ın izniyle 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde tekrar zafer kazanacağız. AK Parti sadece bir parti değil bir davadır dedi.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Şanlıurfa'nın tarihi mekanlarından Balıklıgöl'de vatandaşlar ile sohbet ederken iki çocuğun akrabayız sözü tebessüm ettirdi.
Sağ olun, var olun.
Adalet Bakanı ve AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Bekir Bozdağ, Şanlıurfa'nın tarihi mekanlarından Balıklıgöl'de vatandaşlarla sohbet ederken sürprizle karşılaştı.
Biz Adem'in çocuklarıyız. Adem babadan akrabayız.
Bakan Bozdağ'ın yanına gelen Muhammed Furkan ve Hamza isimli kuzenler, "Sayın Bakanım, Şanlıurfa'ya hoş geldiniz, biz sizinle akrabayız" dedi.
Sağ olun, var olun.
Bu sözler karşısında şaşıran Bakan Bozdağ, nasıl akrabayız diye sorunca çocuklar, sizin soyadınız Bozdağ, bizimki de Bozdağ diyerek cevap verdi.
Akrabayız biz. Biz hepimiz Adem'in çocuklarıyız.
Bozdağ, evet akrabayız, hepimiz Adem babamızın çocuklarıyız, oradan akrabayız, din kardeşiyiz, Muhammed'in ümmetiyiz, oradan da akrabayız, çift akrabayız diye karşılık verdi.
Akrabayız biz.
Değerli izleyenler, Balıkesir'den bir haberle devam ediyoruz. Edremit ilçesinde dolmuş bekleyen yolcuların bulunduğu durağa otomobilin dalmasıyla durakta bulunan 6 kişi yaralandı.
Balıkesir'de otomobil durağa daldı, 6 kişi yaralandı. Edremit ilçesi Turistik Altınoluk mahallesinde dün yaşanan kazada HK idaresindeki otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle Çanakkale-Edremit karayolunda dolmuş bekleyen yolcuların bulunduğu durağa daldı. İhbar üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla Edremit Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların hayati tehlikesinin bulunmadığı kaza anı yakında bulunan bir iş yerinin güvenlik kamerası tarafından görüntülendi. Araç sürücüsü HK jandarma tarafından ifadesi alınmak üzere gözaltına alındı.
Kur'an-ı Kerim'de 1000 aydan daha hayırlı olduğu bildirilen Kadir Gecesi bugün idrak ediliyor. Dini merkezlerden biri olan Şanlıurfa'nın Balıklıgöl Platosu'nda da kandil için dua etmeye gelenler mikrofonlarımıza konuştular.
İslam'da Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı Kadir Gecesi, sema kapılarının açıldığı, dua ve tevbelerin kabul edildiği kutlu gece olarak kabul ediliyor.
Ramazan'ın son 10 günü ibadetlerimizin yoğunluğunun daha üst seviyeye çıkması gerekiyor. Bu zaman diliminde olan Kadir Gecesi'ni bir milat kabul ederiz. Bu gece bir fırsat gecesidir. Kadir Gecesi dolayısıyla Balıklıgöl yerleşkesine gelen vatandaşlar da dua ederek kandili geçirmeye çalışıyor. Mikrofonlarımıza konuşan vatandaşlar herkesin Kadir Gecesi'ni kutladı.
Kadir Gecesi ülkemize, milletimize hayırlara vesile olmasını Allah'tan temenni ediyoruz. Ülkemizi bütün kazadan, beladan, musibetlerden, afetlerden, şerrinden korusun.
Ülkemiz için, vatanımız için Allah hayırlı Ramazanlar versin, hayırlı kandiller versin. Çok teşekkür ediyorum.
Bugün akşam idrak edebileceğimiz Berat Kandili münasebetiyle Berat Kandili'nin tüm ulusumuza hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Dileklerimiz budur. Sağlıkla, huzur içerisinde bir Berat Kandili geçirme, Kadir Gecesi'ni yaşama umuduyla temenni ediyorum.
Böyle bir makamda, Hazreti İbrahim'in makamında Kadir Gecemizi eda edeceğiz inşallah. Rabbim tüm İslam aleminin Kadir Gecesi'ni tebrik ederim. Rabbim bir daha böyle afetler hiç kimseye göstermesin. Çok zor bir süreç geçti. Hele de böyle bir Hazreti İbrahim'in makamı gibi bir makamın en ufak zarar görmesi bile bizi derinden üzmüştür. Rabbim tüm İslam aleminin tekrar kandilini tebrik ederim.
Ramazan'ın sonuna yaklaşıyoruz. Çok güzel bir duygu. Kadir Gecesi'ni ihya edeceğiz. Bu arada bütün İslam aleminin Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum efendim.
Herkese hayırlı kandiller diliyorum. Bu zorlu günlerde deprem ülke olarak çok kötü durumlardan geçtik. İnşallah hayırlı kandiller olur. Teşekkür ederim.
Merhabalar, tüm İslam aleminin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Peygamberler şehri Şanlıurfa'dan herkese selam gönderiyoruz. İnşallah afetler, depremler bir son bulur. Halkımız huzura kavuşur diyorum. Teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizler de tüm Müslüman aleminin Kadir Gecesi'ni kutluyoruz. Hayırlı akşamlar dileriz.